Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba küçük horoz merhaba. Merhaba küçük ördek merhaba. Merhaba küçük tavuk merhaba. Merhaba inek merhaba. Merhaba, merhaba güzel koyun. Merhaba sevimli at merhaba. Merhaba gülen güneş merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Ali Baba'nın çiftliğinden merhaba. Merhaba güzel çocuklar merhaba. Merhaba çocuklar. Bugün Ali Baba'nın çiftliğindeyiz. Orada çiftlikte olan hayvanları tanıyoruz. Hangi hayvanlar mı bunlar? Haydi başlayalım. Burada bu güzel çiftlikte çok güzel bir at görüyoruz. Çok güzel bir at, kahverengi bir at. Evet. Horoz. Bir adet sarı ördek. Bir adet güzel tavuk. İnek. Koyun. Evet çocuklar, bugün puzzle'ımızı Ali Baba'nın çiftliğini tanıtıyoruz puzzle'ımızda. Evet, çiftlikte hangi hayvanlar olur? Tabii ki en önemli hayvanlardan biri at değil mi? At bütün çiftliklerde görebileceğimiz bir hayvan. Puzzle'ımız nerede olabilir bu at? Burada mı? Hayır değil. Burada mı? Hayır değil. Burada, evet. Atımızı buraya koyduk. Ali Baba'nın çok güzel bir şarkısı vardı çiftliğinin. Birlikte söyleyelim çocuklar. Nasıldı? Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mü mü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Hop koyduk. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde koyunları var. Me me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Hop diye puzzle'da onu da yerine yerleştirdik.
Başka neler var? Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ürü, ürü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Hop diye onu da yerleştirdik. Evet. Geride ne kaldı? Bu sevimli ördek. Bak bak. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde ördekleri var. Bak bak, bak bak, bak bak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Hop diye onu da yerleştirdik. Evet, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Hop diye puzzle'ımızı tavuğumuzu da yerleştirdik çocuklar. Tavuk bize çok güzel, çok faydalı bir besin veriyor. Hangi besini hatırlıyor musunuz? Evet, yumurta. Tavuklar her gün yumurta yumurtlar ve biz de kahvaltıda hapur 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 onu severek yeriz. İnek ne veriyordu? Süt. Evet, en önemli öğün besinlerden biri süt. Evet çocuklar, sütü her gün içiyoruz değil mi? Süt içmeyi unutmayalım. Evet, bugün de bu güzel çiftlikte, Ali Baba'nın çiftliğinde çok güzel hayvanları tanıdık çocuklar. Şarkımızı söyleyerek bitirelim mi? Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kalın güzel çocuklar, hoşça kalın. Hoşça kal güzel tavuk, hoşça kal. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kal güzel horoz, hoşça kal. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kal güzel ördek, hoşça kal. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kal güzel inek, hoşça kal. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kal güzel kuzu, hoşça kal. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kal güzel at, hoşça kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kal gülen güneş, hoşça kal. Hoşça kalın çocuklar, hoşça kalın. Bay bay.